Peki senin için bana mesajlar geldi. Yemin billah ediyorum. Yemin billah ediyorum. Ben kendi gözlerimle görmesem inanmazdım. İçeride dediler ki Müslüm Baba her türlü şeyi karıştırmış, öyle mi çıkmış? Suyu, yaşı, kuruyu hepsini. Bak hep bizim adımıza böyle şeyler denir. Ama namusuma, şerefime, Allah'ıma, kitabıma elinde sigarası vardı. Ne, reklam yapmayalım. Ne sigara değil, ismini söylemeyeyim. <clears throat> Yabancı bir sigaraydı ve önünde bir bardak çayı vardı. Şerefsiz evladım budur. Ama içeride bana en az 10 tane mesaj geldi. Babanın hali bu, hali, hali. Babanın hali bu. Ve baba yeşil ördek gibi diyor daldın göllere.
Hayır, şimdi, hayır.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Sevdiğim cemalin, güneşim, ayım. Sevdiğim cemalin, güneşim, ayım. Seni seven aşık neylesin malı? Getir el basayım kelamullahı. Sen beni unut, ne de ben seni. Getir el basayım kelamullahı. Sen beni unut, ne de ben seni. Sen beni unut, ne de ben seni.
Şimdi tam sözlerimi bitirirken Müslüm Baba bir şey diyecekti.
Bu şimdi ben
Babanın halı budur dedim ya. Babanın kendine yakışan o böyle hareketleri falan. Zannediyorlar ki Müslüm Baba çekmiş, çekmiş, çekmiş öyle çıkmış. Yok öyle bir şey ya. Biz sizlere saygısızlık edemeyiz.
Bu bana mahsus bir hadise değildir, mevzu değildir. Bu tabii sevilen sanatçılara böyle bu tür yakıştırmalar yapılıyor.
Üstüme alınmıyorum diyorsun. Her türlü yakıştırmaları.
Yani şimdi ben şarkı okurken gerçekten o şarkıya yoğunlaşıyorum. Onu yaşamaya çalışıyorum. Tabii neticesinde bir takım görüntü olarak vücudumuzda deformasyonlar meydana gelebiliyor. Bu da tabii yanlış izlenimlere neden olabiliyor.
Resim olarak tabii de.
Aslında alakası yok. Dediği gibi İbrahim arkadaşımın, sadece ben burada öyle bir sigara içtim ve geldim.
Çay bile.
Natürel yani ve çay.
Çayı unutma kardeşim. Yalancı mı çıkaracaksın Allah Allah.
Evet, evet, evet. Saf bir vaziyette sizin karşınızdayım.
Gel. Gel yanıma gel yanıma.
Sevgili dostlar, haberiniz ola. Evet.